H100 Kamyonet'in yeni kasası bu arkadaşlar. Enjektörünü zorla çıkardığım araç. Tabii ki CRDI motor K2500 Kia Bongo'larda da CRDI motor çıkıyor. Enjektörlerin içini arkadaşlar 3500 lira yeniledik. Enjektör pullarının eskilerini çıkardım. Şimdi enjektör yuvalarını temizleyeceğim. Enjektör yuvalarını tamamen temizlemem lazım. Pulları çıkardım. Şurada zor çıkan enjektörün yuvası. Diğerini görüyorsunuz, biraz daha temiz. Evet. Hepsini pırıl pırıl temizledikten sonra takacağız. Bizim de 500 lira bir işçiliğimiz var. Temizleme aparatı iki tanesine giriyor. 1 ve 2. göze giriyor. 3 ve 4'e girmiyor. Tabii ki haliyle arkadaşlar bakalım bakalım ne olacak. Çalıştırınca da size atacağım. Miktarı zaten söyledim. 3500 enjektör, 500 lira işçiliğimiz var. Tabii ki aracın sahibine masraf fazla çıkarmayalım dedikse de bunların enjektörleri bu fiyata yapılıyormuş arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. K2500 CRDI motorlarda. Bayağı uğraştım. Zımpara, balata spreyi ne kadar uğraştımsa da içini bembeyaz edemedim. Ama enjektörler en azından rahat girecek şekle getirdim arkadaşlar. Enjektörü sokuyorum. Rahat girip çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Rahat girip çıkıyor. Enjektör pul yuvalarını da temizledim. Rahatlıkla takabilirim artık. Alparslan marşa bas. İçinde pislik varsa atsın. Tamam. Tamam. Tamam Alparslan. Enjektörlerime takabilirim artık.
Üçünü sıktık. Dördüncüyü de sıktık mı enjektörlerin havasını alacağız. Bunlar da enjektörlerin havasını alırken ilk çalıştırma esnasında tam gaz yaparaktan basıyorsun, yoksa enjektörleri kilitliyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir enjektörleri var bu H100 Kia kamyonetlerin yeni kasalarının. Usta ver. Çalıştır.
Şuradaki mazotların üzerine su dökeceğim ve iş bitecek Mustafa abi. Şuradaki kayış gergi bilyalarına bir ara bakalım. Hafiften bir ötme var. Geliyorum ben. Su dökeceğim. Mazotun düşmanı su. Mazot kokusuna, mazotun kendisine su yolda giderken bu kuruyacak ve orası tertemiz olacak. Aha. Evet Mustafa abi. Tamam. Koltuğu indireceğiz. İnşallah başka bir sıkıntın olmaz.
Amin yarabbim.